Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapacağız bugün. FNAF 4 5. gece nasıl geçilir size onu öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi başladık. Bak şu an FNAF 4 5. gece nasıl geçilir onu öğreteceğim size. Bak 5. gecede Nightmare Fredbear var. Böyle kapılara bakın yani. Bak ama şu bakın. Mesela kapılara böyle bakın ama çok ışık tutmayın bak. Bak burada kapatın. Çok ışık tutarsanız sizi daha kolay öldürüyor Nightmare Fredbear. Öyle yani bir de güldüğünde arkaya bakın. Arkada olabilir güldüğünde. Veya önde de olabilir. Arkaya bakın. Yoksa öne bakın. Dolapta da yoksa demektir size fake attı koridorlarda. Öyle. Tamam. Size taktikleri verdim ben. Yani artık oynayak normal. Bak burada. Allah belanı dur. Değil mi? <gasps> Lan git. Bak güldü. Arkaya bak. Bu arada güldüğünde gözüne ışık tutun arkadaysa. Arkadaysa gözüne ışık tutun gidiyor zaten. Mesela az önce dolaba girdi gördünüz. Dur. Burada yok lan. Neredesin lan? Bu arada jumpscare yiyebilirim. Neredesin lan? Lan. Solda. Ya neredesin? Güldü. Dur. Çabuk bak. He bakın. Gözünü açık tut. Gitti. Tamam. Sola bak. Burada. Ya git. Bu arada öyle. Dur. Bu arada arkadaşlar 5. gecede Nightmare Fredbear'i böyle geçebilirsiniz. Verdiğim taktiklerle. Bak neredesin? Bak. Fredbear. He. Nightmare Fredbear yani ismi. Bir de Nightmare var siyah olan. Bu ses ne lan? Müzik. Burada. Koş. Ha koş koş. Aa, neredesin? Bu arada eliniz hızlıysa geçebilirsiniz Nightmare Fredbear'i. Zaten taktikleri verdim ben. Zaten ben Nightmare Fredbear'i çok kolay geçiyorum. Çünkü yani taktiklerle tabii. Ben yani <laughs> taktiklerle geçiyorum bak burada. Çok ışık tutmayın güldü bu arada. Dur. Burada. Tamam. Burada değil. Solda.
Koş koş koş. Burada. Gitti. Neredesin? Tamam. Koş. Koş sağa, koş sağa. Aa, orada. Koş. Bazen fake atabiliyor bu arada. Çabuk koş koş koş. Ne bekliyorsun? Haydi sen ne yaptın bu arada? Bak neredesin mesela şu an? Lan yanlışlıkla çıktım, dur. Allah belanı tam. Çıktım yanlışlıkla az önce. Bak arkaya bak. Arkada. Hadi git. Koş. Koş. Sağa koş. Aa, neredesin? Nightmare. Nightmare Fredbear. Neredesin lan? Burada. Koş. Neredesin şu an? Nerede bu? Koş. Hemen gitti. Koş koş. Abi neredesin lan? Hiçbir yerde yok şu an. Güldü, dur. Çabuk. Yok. Öne bak. Yok. Sağda sağda sağda. Koş. Heh. Gördünüz mü? Fake attı. Önde de değildi, arkada da değildi. Ya fake atmasam. Fake atıp duruyor ya. Allah. Gitti. Bu arada saat 5. Saat 5 oldu. Burada. Dur. Yanlışlıkla. Lan lan. Koş. Lan neredesin? Koş. Sağa koş. Koş koş koş. Yardır hatta. Gitti. Koş. Hadi hızlı. Tamam. Burada bundan sonra ekstradan gece 6 var. Ama ben gece 6'yı yapmayacağım. Çünkü sadece 5. geceyi göstereceğim. Nasıl geçtiğini de 6 oldu.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İşte Nightmare Fredbear'i böyle geçiyorsunuz gece 5'te. Taktikleri ben size geldim. Ve burada da Flash Trap var. Yani bu 6. geceye geçme taktiği. Bu taktiği sonraki bölümlerde gösteririm. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gece 5'i böyle geçebilirsiniz. Verdiğim taktiklerle. Neyse evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yaptıysanız bay bay.